Her şeyini kaybeden yakarış halindeki bir insan edasıyla kollarını göğe açmış bu ihtiyar ağacın gölgesinde, eskiden sevgilileriyle çokça geldiği yıllanmış kahvehanenin kendi gibi çürümeye yüz tutmuş masasında çayını yudumlayıp sigarasını üflerken, anılar solmuş siyah beyaz bir fotoğraftan daha eski, daha unutulmuş gibi geliyordu gözüne. Sanki bu sabah aynada gözlerinin altındaki mor halkalarla alay eden o değildi. Sanki daha dün beş yaşındaydı ve annesinin doğum gününde aldığı sarı topun hızını vitrin camını kırarak denemişti. Ne olduysa gece uyurken olmuş, babasının kendisine okuduğu masallardaki periler yastığına sihirli bir değnekle dokunmuş, sabah uyandığında yetmiş yaşında bir dede oluvermişti. Şimdi sabahın bu ilk saatlerinde masasında birkaç gazete, yanından ayırmadığı sigara paketi, karşı binaların arasından sıkışa sıkışa gövdesini göstermeye başlayan güneş. Arkadaşlarıydı onun. Bak, yeni bir gün başlıyor. Yeni umutlar doğmalı insanın yüreğinde. O umutlarda ben yokum diye karşılık verdi içinden. Benimle birlikte umutlar da yaşlandı. Arkamdaki koca ağaç, bu kahvehane, oturduğum sandalye, her şey yaşlı. Dünya yaşlı. Cebinden çıkardığı küçük el aynasında yüzünü izledi. Biliyor musunuz dedi arkadaşlarına. Yıllar önce sonsuz gençliği aramış aptal biri için gayet akıllı bir ifadem var. Bunun üzerine kitaplar yazmış, paneller düzenlemiş, formüller araştırmış bir bilim adamı olarak hem de. Arkadaşlarıyla sohbete dalmış olmasaydı, çayını tazelemeye gelen siyah önlüklü çocuğun her zaman kendisine servis yapan, sohbet ettiği ihtiyar kahveciye hiç benzemediğini muhakkak fark ederdi. Paketteki son sigarasına elini uzattığında öğle güneşinin tam tepesinde dayanılmaz bir sıcaklıkta bakındığını gördü. Borcunu ödemek için kalktı. İhtiyar kahveciyi aradı gözleri. Ama çay dağıtan siyah önlüklü çocuğun tedirgin bakışlarıyla karşılaştı. Elindeki madeni paraları uzatarak, "Sen burada yenisin galiba. İhtiyar kahveci nerede?" dedi. Çocuk şaşkınlıkla, "İhtiyar mı? Ben burada öyle birini tanımıyorum," dedi. Arkadan ustasının onu çağıran sesini işitti. Birkaç kararsız adımdan sonra geri dönerek, "Bir dakika, siz oradan mı geliyorsunuz?" dedi. Adam anlamayarak baktı çocuğun suratına.
"Buralarda ilk kez sizin gibi birini görüyorum," diye sürdürdü çocuk. "Önceden resimlerde görmüştüm ama canlısını hiç..." Kendini alamayarak parmağını sürttü adamın buruşuk yüzüne. Aynı anda bir "Wow!" çıktı ağzından. Ustasının kızgın sesiyle kendine geldi. Koşarak uzaklaştı ilk kez gördüğü bu ihtiyarın yanından. İhtiyar bir paket sigara almak için bakkala yaklaşırken kahvehanedeki çocuğun sözlerine anlam vermeye çalışıyordu. Biraz önce yolda yürürken insanların dikkatle kendisine baktıkları da gözünden kaçmamıştı. Tıpkı bu bakkal sahibi gibi. Adamı ilk kez gördüğünü düşündü. Her gün bu mahalleden geçerken bakkalın karşısındaki eski zaman Osmanlı evlerini andıran ahşap binanın penceresinde hiç şaşmadan başını uzatıp insanları gözetleyen yetmişlik Münevver Hanım'ı da göremedi. Her köşesinin adı gibi bildiği bu sokaklar yabancılaştı gözüne. İlk defa gördüğü bir şeye bakar gibi bakındı bakışları. Havasının bile değişik geldiği bu virane sokaklarda. Arkadaşım dediği güneş yerini aya bırakmak için çekildiğinde birkaç çocuğun oynadığı topun bacaklarına çarpmasıyla düşüncelerinden sıyrıldı. Çocuklar kahvedeki siyah önlüklü çocuktan farklı davranmadılar adama. İçlerinden derisiyle aynı renk saçları terden yüzüne yapışmış yedi yaşlarında esmer biri cesur tavırlarla yaklaştı. Gözlerini ihtiyar adamın gözlerinden ayırmadan topu aldı yerden. "Pardon küçük," dedi ihtiyar adam. "Sen burada mı oturuyorsun?" Çocuk topu aldığı gibi ilk kez gördüğü bu yabancının yanından ayrılmak istedi. Dikkatlice onları izleyen arkadaşlarını görünce önemli işler yapan biri gibi döndü adama. "Evet." "Öyleyse her zaman şu köşe başında duran piyango bileti satıcısını tanırsın." "Hayır." Adam tanıdık simaların izini bulmaya kararlı, sesine daha da anlam katarak sordu. "Nasıl olur? Her gün burada olurdu. Elinde bir deste piyango bileti olan, beyaz şapkalı, kahverengi önlüklü ihtiyar bir adamdı." "İhtiyar mı?" dedi çocuk bu sefer hiç anlamayarak. "O da ne?" "Ne demek ne? Orta yaşı geçmiş benim gibi biri işte."
Senin gibi mi? Ha öyle desene. Senin gibilerin yaşadığı yer neredeyse işte oradadır. Adam anlamayarak, benim gibilerin yaşadığı yer mi? Neresi o? Dedi ama koşarak uzaklaşan çocuğa sesini duyuramadı. Karışık düşünceler içinde kavurucu güneşin altında yürümek bir ihtiyar için ne zordu. Evine gitmek istediyse de yalnız başına kaldığında bu düşüncelerin kendisini yiyeceğinden korktu. Bir yandan da gün boyunca karşılaştığı kişileri düşünüyordu. Birkaç yabancı çocuktan başka kiminle konuşmuştu ki? Aynı anda buna fırsat bulamadığını düşündü. Yolda karşılaştığı kişiler ya çocuk ya da kırk yaşından fazla göstermeyen insanlardı. Ama çok genç var, dedi içinden. Bir şeyler içmek için kahveye vardığında hava iyice kararmıştı. Her zaman oturduğu koca ağacın yanındaki masada gün boyu olduğu gibi tanımadığı birini gördü. Yandaki masaya oturup çevresindeki şaşkın bakışları da fark ederek çay işareti yaptı. Adam elindeki havluyu ovuştura ovuştura, "Bey, çay yok," diyerek geldi. "Nasıl yok? Herkesin önündeki gerçek bir tavşan kanı mı yoksa?" "Yok dedik ya, başımı belaya sokmadan hadi git buradan." "Gitmek mi? Her gün buraya gelirim ben. Bana bu kahvenin sahibi Hilmi Bey'i çağır." Adam daha da kızarak, "Her gün mü? Bu sabahla birlikte ikinci görüşüm bu senin. Kahvenin sahibini falan da çağıramam çünkü o benim." Yakasından tutup sarstı ihtiyarı. "Hilmi buranın sahibi, onunla hep sohbet ederdik," dedi ihtiyar. "Nasıl bir dünya bu?" Ayağa kalkarak ustayla ağız dalaşına girişeceği sırada omzunda bir el hissetti. "Tamam beyefendi, buyurun gidelim. Sakinleşince yolda konuşuruz sizinle," dedi elin sahibi. Bu az önce koca ağacın kıyısındaki masada oturan delikanlıydı. İhtiyar homurdana homurdana tüm bu olanlara anlam vermeye çalışarak uzaklaştı kahveden delikanlıyla birlikte. Burası benim dünyam olamaz. İnsanlar yabancı. Her gün gördüğüm yerler yabancı. Rüzgar farklı esiyor. Güneş bile arkadaşım dediğim güneş değil. Aklından farklı bir zamanda olduğu fikri geçti. Koltuğunun altında sıkıca tuttuğu gazeteyi açarak tarihine baktı. Hayır, tarih aynıydı. Peki farklı olan ne?
Uzun zaman aradığı cevabı bulan biri gibi. Farklı olan benim, diye bağırdı karanlık sokaklarda yanındakini aldırmadan. Bu dünyada yaşlı yok. Dahası yaşlılık diye bir kavram yok. Herkes çok genç. Peki ben niye buradayım? Akşam üzeri kahveciyle tartışırken söylediğini bu kez içinden tekrarladı. Nasıl bir dünya bu? Yol boyunca tek kelime etmemişlerdi. Biraz daha yürüdükten sonra delikanlı yolun köşesindeki banka oturmaya teklif etti. Karşı kaldırımda yerde yuvarlanıp birbirlerini kovalayan yavru kedileri izlediler bir süre. Bütün bunlar her şeyi bildiklerine inanan, dünyayı kurtaracaklarını sanan sözde bilim adamlarının yüzünden çıktı, diye söze girdi delikanlı. İnsan bedenlerini gençleştirerek dünyanın canlı, diri, tuttuğunu koparan çevik canlarla dolu olmasını sağladılar. Amaçları gerçekte dünyayı gençleştirebilmekti ama beyinleri gençleştiremediler. Yaşlanma kaygısı olmayan genç insanlar çoğaldıkça rekabet ve hırs arttı. Herkes korkusuz bir savaşçıya dönüştü. Savaşçı, çünkü insanlarda bu umarsızlık, korkusuzluk olunca savaşlar çıkması an meselesi. İhtiyar, genç adamın söylediklerini nefes almadan dinliyor, anlamaya çalışıyordu. Sen nelerden bahsediyorsun? Bilim adamları sonsuz gençliği mi buldu? Dedi sonra. Senin haberin yok mu? Diye sordu genç. İhtiyarın yaşı gereği hasta olduğunu, hafızasını kaybettiğini düşündü. Her şeyi anlatmayı uygun görerek sürdürdü konuşmasını. Yıllar önce bu şehirde yaşamış bir bilim adamı gençlik iksiri diye bir ilaç buldu. Bu ilaç kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. Her taraftan bu ilacı görmek, sonsuz gençliği tatmak için insanlar geldi. Talepler çoğalınca yüzlerce bilim adamı bir araya gelerek iksirler üretmeye başladılar. Daha sonra herkesin belli bir yaşa gelince hastanelere gidip bu ilaç sayesinde vücut yaşlanmalarını dondurmaları yasal hale geldi. Bu işlemi yapmayan senin gibiler kapalı yerlerde, bir çeşit hapishane gibi yaşamaya mahkum birer suçlu oldular. Adam hiç susmadan sürdürdüğü konuşmasını cebinden çıkardığı sigarayı ağzına götürmek için kesti.
İhtiyar kafasındaki pek çok soruya cevap bulmuş halde sessizce dinliyordu. Anlamadığı kendisinin tüm bunlardan neden haberdar olmadığıydı. Kendisinin de yıllar önce sonsuz gençliği aradığını düşündü. Bir şeyleri savunmak ister gibi konuştu. Derken, insanların gençleşmesi, dinç, sağlıklı bireyler olmaları kötü bir şey mi? Bu iksir hakkında çok kötü konuşuyorsun. Dinamiti bulanlar onun demir yollarında, maden ocaklarında çalışan işçilere faydası olmasını umuyorlardı. Ama sonrasında insanların elinde ölüm makinesine dönüştü. Bir şey yaparken onun nelere yol açabileceğini en ince ayrıntısına kadar düşünmek gerekir. Bunu söyledikten sonra yılların derdini üzerinde taşıyan biri gibi içini çekerek bir sigara daha yaktı. İnsanlardaki vücut yaşlanmalarının dondurulduğunu söyledin, diyerek söze başladı ihtiyar. Bu doğanın dengesini bozmuyor mu? İnsanlar doğuyor, büyüyor fakat yaşlanmıyorlar. Bu kadar insan dünyaya fazla gelmez mi? Bilim adamları onun da çaresini buldu, dedi genç adam sesini alay katarak. Dünyada yüz yıl yaşayan her kişi içinde hayat olan başka gezegenlere gönderiliyor. Böylece dengeyi kurduklarına inanıyorlar. İhtiyar yıllar boyu hayalini kurduğu gezegenler arası yolculuğun gerçekleştiğini bir yabancının dudaklarından öğrenince inanamadı. Teknolojinin bu kadar geliştiğini bilmiyordum. Gezegenler arası yolculuk ha? Zaman nasıl geçtiği fark edilmeyen koca bir illüzyondur, dedi genç adam. Bu zaman içinde insanın dün aklına getiremeyeceği şeyler bir bakarsın bugün oluverir. Şimdi şu bankın üzerinde saniyeler bir türlü geçmiyor ama yetmiş yılın bir anda geçti. İhtiyar yanında oturan otuzdan fazla göstermeyen delikanlıyla akran olduğunu öğrenince çok şaşırmadı. Çünkü onun gözlerinde yılların yılmışlığını, yılların yorgunluğunu görmüştü. Otuzluk dede ihtiyarı bankta tek başına bıraktığında saat gece yarısını bir geçiyordu. Bir günlük zaman diliminde yaşadıklarını düşündü ihtiyar. Dünyada tüm bu şeyler olurken nerede olduğunu bilmek istemedi. Ona göre hayat, dalları olan koca bir ağaç, zaman bir boşluk, kendisi de bu boşluk içinde hayatın bir dalından bir dalına savrulan küçük bir yapraktı. Sabahleyin de şimdi içinde bulunduğu dala tutunuvermişti. Bu dalda birileri onun daha önceki hayatında yapmak istediği şeyleri yapmış, hayallerini gerçekleştirmişti. İnsanlara bu kadar zararı dokunan gençlik iksirini kendisinin yapmamış olduğuna sevinemedi.
İnsanlığın içine düştüğü bunalımdan dolayı duyduğu acı ağır bastı. Yeni hayatlara yolculuk yapmak umuduyla oturduğu banktan kalktı ve her şeye rağmen birçok insanın kısıtlandırıldığı bir şeye sahip olduğunu düşünerek bunca yıldan sonra ilk defa kendini mutlu hissetti.